Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hepinize huzurlu, mutlu günler diliyorum. Bu videomda da sizlere 3 yaş kız bebe çocuklar için yaptığım bu patiğimi anlatacağım. Ben yine bunu kendimce süsledim, kendimce bir şeyler yaptım. Benim 3 tane kız torunum var. 3 kız kardeşlere bunları örüyorum arkadaşlar. Şunu örmüştüm. Bunun videosunu çektim daha önce. Şu kulaklarına değiştirdim sadece. Hoşuma gitmedi o. Sade yapmıştım. Tekrar kenarına kadife ipten gitti. Bu 6 yaş kız çocukları için arkadaşlar. Bir de böyle kedicikli yaptım. Bu da 8 yaş kız çocukları için. Kız torunuma yaptım bunu da. Bu da 3 yaş. Böyle hanımlar, bu patiğimi yapmak için kadife pembe ipim var. Simli siyah ipim var. Benim böyle yine metrelen aldığım taş boncuklarım var. İğnem var dikmek için, makasım var kesmek için. Tığım var arkadaşlar. 2 numara 1.75 tığımda. Şimdi birlikte örelim, başlayalım hanımlar. 8 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tığımı doladım ipimi. Sayılmadığı için bu göz kararı çıkıyorum. 6 trabzan yapacağım buraya. 2 oldu. 3 oldu. 4, 5, bununla 6. Bir zincir çekiyorum. Tam karşısına yapıyorum bir trabzanda. Devam ediyorum. Burada artık ucuna batmıyorum, aralarına giriyorum. Ucuna batarsak kadife iplerde çıkabiliyor. Onun için arasına batalım arkadaşlar.
2, 4, 6 tane de bu taraf oldu. Burada şimdi zincir çekmiştik. 2 tane onun içine artırma yapıyorum. Bir zincir çekip 2 daha yapıyorum aynı yere trabzan. 4 tane artırma yaptık. Devam ediyorum. Trabzanların arasına girip trabzan yapıyorum. Burada zincir çektiğim yere geldim. Buraya da 4 trabzan yapıyorum. 2 yapıp bir zincir çekip 2 trabzan daha yapıyorum. Çok kolay arkadaşlar. Çok çabuk örülüyor. Bir saatte bitiyor bir patik. Tekrar artırma yerindeyim. 2 tane trabzan yaptım. Aynı yere bir zincir çektim. 2 trabzan daha yapıyorum. Yine artırma yerindeyim. 2 trabzan yaptım aynı yere. Bir zincir çekip 2 trabzan daha yapıyorum. Bu kadife ipler de çeşit çeşit arkadaşlar. Bu benim ince çıktı. İnce çıktığı için bu tığla örüyorum. Daha bu aynı ip gibi ama bu kalındı. Bunu 3,5 numarayla ördüm. Bunu da 2.175 tığla örüyorum.
Siz de ipinizin kalınlığına, inceliğine göre numarayı değiştirebilirsiniz, tığ numarasını. Böyle hanımlar bu iki taraftan dörder artırarak 26 trabzan olana kadar öreceğim. 26'dan sonra arttırmıyoruz artık. Bu yeterli. 26 trabzan olana kadar örerim. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Daha arttırmayacağım. Şimdi böyle bu işlemi 7 sıra öreceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 sıra olmuş. Böyle 3 sıra daha öreceğiz. 7 sıradan sonra topuk yapımına geçeceğiz. Ön ayrımını yapacağız. Böyle 7 sıra örelim. 7 sıramı tamamladım hanımlar. Buradan şimdi geri dönüyorum. Ortada 5 trabzan bırakacağım. Buraya kadar örüp oradan geri döneceğim. Şöyle 5 tane trabzan bırakıp geri dönüyorum buradan. Bir zincir çektim. Bunu da böyle 6 sıra öreceğiz hanımlar. 6 sırayı bu taraftan sayalım. Önce buradan döndük. 6 sıradan sonra topuk yapımına geçeceğiz. 6 sıra böyle örelim. 6 sırayı ördüm hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sırayı ördükten sonra hanımlar bu tarafında 8 tane trabzanı buraya kadar örüp geri döndüm. Bir daha geri geldim. 3 sefer 8 trabzanı 3 sefer gidip geldim, ördüm. Burayı şimdi şöyle topuk yapacağım arkadaşlar.
Bir zincir çekip şöyle batıyorum. Bir zincir çekip bir daha batıyorum. Bu son ilmeği, sonuncuyu zincir çekmedim. Bunu tersinden ekleyeceğim hanımlar. Şöyle tutuyorum, tersini çevirip patiğimin. Buradan bir sık iğne yapıp bu taraftan da bir sık iğne yapıyorum. Son sık iğnemi burada yapıp şöyle tutuyorum, artık yukarı doğru devam ediyorum. Bir o taraftan bir bu taraftan alarak ekleme yapıyorum birbirine. Topuğumuzu yaptık. Şöyle çevirelim patiğimizi. Böyle bir patiğimiz oldu şimdilik. Şimdi buraya iki sıra trabzan gidiyorum. Bir zincir çektim, dibine battım, trabzan yapıyorum. Böyle iki sıra bunu gideceğim arkadaşlar. Buraya gelip geçiş yapıp tekrar bir sıra daha gideceğim. Sonra kulaklarımızı, gözlerimizi yapacağız. İki sıra bunu böyle yapalım. İki sıramı tamamladım. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Sizin süsleriniz yoksa böyle de giydirebilirsiniz hanımlar. Çok güzel bir kışlık ev botu çocuklar için. Şimdi kulakları yapalım.
Kulağı yapmak için 7 zincir çekiyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 tane trabzan yapıyorum 7 zincirin üzerine. 5 oldu. Bundan 6 oluyor arkadaşlar. Şöyle 6 trabzan yaptık arkadaşlar. Dibine batıp aynı yere 4 trabzan yapıyorum. 2 oldu. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. 3 oldu. 4 oldu. 4 trabzandan sonra devam ediyorum. 6 tane de buraya yapıp 10 trabzan yapacağız. Kulağımızın biri tamamlandı arkadaşlar. Aynı şekilde bir tane daha yapalım. 7 zincir çekip 6 trabzan yapıp 6'dan sonra 4 trabzan yapıyoruz. Sonra 6 trabzan daha yapıyoruz karşısını. Kulağımızı tamamlıyoruz. Kulaklarımı bitirdim. Şimdi siyahla kenarına gidiyorum.
Tam bu uç tarafını arkadaşlar ikişer sefer batıyorum aynı battığım yere. 3 sefer bu işlemi yaptım. Devam ediyorum tek batmaya. Geçişimi yaptım. Şimdi biraz uzun kesiyorum ki kulağımızı tutturacağız o ipimizle. Aynı şekilde bunu da yapalım. Burada iki kere battım aynı yere. Burada da iki kere batıyorum. Bir sefer daha batıyorum iki kere. Çok dibine oldu hanımlar. Şöyle batayım. Bunu da keselim.
İpimi çektirmişim arkadaşlar. Pembe ipimden de biraz aşağısından tutturuyorum. Çocukları biliyorsunuz çekerler, biraz oynarlar. Onun için biraz sağlam dikmemiz lazım. Pembe ipimle böyle arasından tutturuyorum hanımlar. Şöyle. Kulaklarımı diktim. Şimdi de gözleri kesiyorum. Sizin böyle bir şeyiniz yoksa arkadaşlar sade ipten de yapabilirsiniz süslemeler. Herkesin evinde aynı işlemler olacak diye bir şey yok. Şöyle dikelim. Buradan altından ipliği yürütüyorum. Aynı şekilde bunu da dikip ağzını da buraya dikiyorum.
Bunu da böyle diktim hanımlar. Patiğimizi bitirmiş oluyoruz. İpimi bir alttan sağlamlaştırayım. Bu 3 yaş için olan bebeğimizin patiği 13-14 santim arkadaşlar. 13 santim. Hafif çekersek 14'te oluyor. Tabii ki bunlar esniyor. Böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Torunlarınıza, çocuklarınıza sıcak sıcak giydirirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.